Doğru bu arada, artı bir.
Artı bir.
Ya bak bu yıl ne oldu abi biliyor musun? Şu
Ya çok da artı bir değil de artı bazen artı bir.
HES kodu ne biliyor musun abi?
Biliyorum.
Bak şimdi yeni çıkmış, tamam mı? Ben de HES kodu ne bilmiyorum. Şeye bindim, otobüse bindim. Şeye gidiyorum ben o zaman dersene. Bak şöyle düşün abi. İstanbul'un sana uzak bir ilçesini söylesene.
İstanbul'un bana uzak bir ilçesinde.
Ya sana 2 saat olsun evine uzaklığı.
2 saat.
2 saat.
Silivri.
Tamam, Silivri. Bak. Evimden otobüse biniyorum, tamam mı? Silivri'nin oraya kadar gideceğim. Hatta hemen hemen yakınlarını bir vesait daha yapacaksın. İki vesait gidiyorum. Evimin önünde bindim. Bindim otobüse. Sonra ben okuttum. Ben böyle gidiyorum, tamam mı? Bir kulağımda da kulaklık. Yürüdüm böyle otobüsün ortasına kadar geldim. Hani iki tane kapı oluyor ya belediye otobüslerinde. Birinci bir de arkada.
Hı hı.
Adam bana sesleniyor. Otobüs gitmiyor, tamam mı? Seni alamam otobüse dedi. Döndüm. Bana mı diyorsun abi dedim. Evet dedi. Niye abi, ne <laughs> alaka dedim. Dedi ki senin HES kodun yok. Dedim HES kodu ne abi? Ben bilmiyorum HES kodunun ne olduğunu dedim. Dedi ki bir haftadır her yerde yazıyor. İşte nasıl bilmezsin falan filan. Bağırmaya böyle sinirlenmeye başladı. <laughs> Dedim abi HES kodunun ne olduğunu bilmiyorum hani. Ne yapacağım dedim. Adam bana anlatmıyor. HES kodunun ne olduğunu söylemiyor. Nasıl alacağım falan söylemiyor. Dedi indirmem lazım dedi. Sen binemezsin dedi. Dedim abi ama parayı çektim. Hani bunu önceden <laughs> sorsaydım. <laughs> Parayı çektim dedi. Dedi ki olsun yine seni alamam. Adama <laughs> baktım, iyi peki abi sen bilirsin deyip aynen bu şekilde gülüp çıktım otobüs.
Ya bir de mesela ben de haberlerde öyle şeyler duyuyorum ki lan diyorum Instagram hani Instagram'da gezmekten ve başka haberler görmekten şehirle ilgili haberleri görmüyoruz.
Gerçek haberleri.
Yani gerçek haber görmüyoruz.
Ülkeyle
Ülkenin haberlerini görmüyoruz. Ya yok da işte şöyle şu ikon haberleri yani nokta haberlerini bence bilmemiz lazım.
ya şehir onu bilmemiz lazım, ona bir şey demiyorum. Kabul ediyorum bu konuyu ama.
Ya HES kodunu biliyor olsaydın işlemini yapardın. Abi gank gelmiyor ki bizim ormancı.
Abi abi.
<coughs> Neden?
Korona buraya gel.
Abi ya.
Geçirdin mi?
Ha, muhtemelen geçirdim ya, ben bayağı kötüydüm.
Kendine iyi bak hadi. Görüşürüz. Allah'a emanet.
<laughs>
Mikrofondan da geçiyor mu kanka?
Geçiyor geçiyor bak.
<laughs>
Ya ne çok milyon kaçırdım ya.
Ne yapıyor bu? Geldim geldim öldü.
Abi arkada arkada doğru çocuk.
Gel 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 gel.
Çok iyi lütfen. Süpersin.
Lütfü bana sal lütfü.
Aldın abi işte bir.
Ya onu da ben alayım ya.
<laughs>
<laughs> Kaldı öyle. Yazamıyor edemiyor. Zırlamaya başladı.
Hı hı.
Abi bana bu ban yetkisini verince benim elim ayağım titriyor birilerini banlamak için.
İşte sen hemen ban yetkisini alıyorum. Sana ban yetkisi yok.
Abi. Ya neden? Küserim bak. Benden ban yetkisini alma.
Şu çocuğu. Bir şey diyeceğim. Sende GTA var mıydı?
5 mi?
Yok. Vice.
GTA 1 var bende, oynayak abi.
San Andreas var abi. Vice var. Bir de Kurtlar Vadisi var abi.
<laughs> Aynen, Kurtlar Vadisi en iyi.
Sana geliyorlar. Kaan. Kaan sana geliyorlar. Var mı 5?
Var abi var.
Niye heist falan yapmıyoruz?
Ne?
Dur dur, orada ölmeyin ha bak. Çarpım yok. Geliyorum. Ölürsek de ölek. Geldim, şuna vur, şuna şuna. Nereye vur? Bak kovalıyor bak. Allah'ım yarabbim. <laughs> Baba tutuştur aldı yine.
Heist falan yapak ya.
Ne abi?
Heist falan yap.
Ne olduğunu bilmiyorum.
GTA 5 oynamadın mı hiç online?
Ya soygun soygun değil mi ya?
Ha.
Online hiç oynamadım. Online hiç oynamadım.
Oğlum online çok zevkli ya. Seramik tabanca çalıyorsunuz. Üçüncü görevde araba çalıyorsunuz. Ve o arabaları işte kaçarken koymanız gereken bir yer var. Oraya koyuyorsunuz falan böyle hani. Geldim kanka, ben de buradayım.
Çok iyi çok iyi, bunları keseriz bu.
Kaan.
Dur şurada şu gel gel gel. Burada benle biri gelsin ya. Nasıl ya? Çok
Çıkalım Kaan. Çıkalım. İyi, çok farm XP kaybediyorum.
<laughs> Anla.
Ve görev iptal oldu. Öldüm ben bu arada.
Yok. Dikkat et.
Gidelim abi bota, ultim falan.
Rakan da ultisini kullandı.
Gördün mü salakları?
Evet.
Tak. Oo, okey güzel.
Gelemiyorum oraya.
Çok iyi çok.
Ormancıya bak. Bir de heal basıyorum. Adam bana bir kill saldı.
<laughs>
Story mode pek sarmıyor beni. Orada.
Rakan'a bak.
Tanklıyorum aslında. Bir hit daha alırım. Bir hit daha alırım.
Tamam. Yap yap.
Tamam.
Yeter. Abi koşma.
Bağlantım gitti. Alo.
Ah ah benim de gitti.
Benim de gitti.
Allah ne.
Yine sucuk pişiriyor sunucusu.
<laughs> Bak şuraya da anlıyorum.
Süpersin.
Bunları var ya tanıyoruz ya artık.
Merhaba.
Aldır manitalarını.
Tam. Ha?
Aldır manitalarını.
Abi var zaten işte.
Hayır hayır Kayızek'te.
Ha. Yok ya, gerek yok.
O da benim şey kardeşim dersin. Teşkilat kurarsın.
Ya bana
<laughs>
Biz de şeyle kuzeniyiz. Genel olarak.
abi ya bak şimdi West'teki account'un nickini de değiştireceğim ha. Kız nick yapacağım onu da.
Rahatsızı görüyor musun?
Yapacağım ama yapacağım. Hepsini yapacağım. Hepsini, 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 hepsini. Daha neden geri geleyim?
O ciddi misin?
Geliyorum çocuklar.
Biniderle nasıl o kadar vurdu ya?
Öldün.
4 saniyede 1500 vuruyor adam ya.
37 dakika siktir ya.
4 saniyede.
Alfa Feriz'den sana videoyu atacağım. İzler misin lütfen? Gel.
İntikamımı böyle alırım.
Dumbledore.
Aha.
Dumbledore.
Dumbledore aynen aynen.
Dumbledore.
<laughs>
Ben ironi yapıyorum oğlum. Benim ciddi değil ki.
Tamam abi biz de öyle yapıyoruz işte.
<laughs> Kanka seninki pek ironi değildi.
<laughs>
Ya sen ne biçim bir janna oynuyorsun ya?
Abi heal bastım kendime. Zaten kaçamayacak ki. Karşısından Leon Lucian geliyor, benim W'm var. Nereye kaçıyor?
Ben buraya baktım. Gel gel.
Yalnız refleksim çok iyi değil miydi?
Çok iyi.
Ben kaçabileceğimi mi zannediyorum?
Aa gel gel gel. Aa adama vurmuyorlar, ne oluyor? Lulu'yu takip Lulu.
Ben tilt etmek için vurdum.
<laughs>
Battı.
Şu an bana küfür ediyordur herhalde.
Ne diyordur abi tabii.
Ben karşısının hepsini blokladım da.
Gel gel şunu.
Bu konuşuyorlar diye.
Babayı gördün mü ne oldu?
Abi sokacağım böyle Lee'sini ama.
Bana çarptı.
<laughs>
Rakan'a iki insek çaktık hem sen hem ben. Adam <laughs> kaçamadı.
Şuraya bak, 10 asistim var. 10 asistim gitsin. Tamam.
Ağlama abi.
Ağlama abi.
Ah be girerdim de bak gireceğim.
Bana gir.
<laughs> Dur şunu bir öldürek. Baba gir. Hayır. Baba o shutdown'u vermesem olmazdı ya.
İşte kanka senin burnuna işeyim.
<laughs>